Herkese merhaba, ben Laçin. Bu videoda bu eteği nasıl diktiğimi anlatacağım. Bu eteği yarı kloş olarak çalıştım. Belini şöyle verev bir bantla döndüm. Arkasında da fermuarla kapanıyor. Şimdi videoya geçmeden önce size kloş eteğin basitçe mantığını anlatmam lazım. Ama önce bir şey eksik. Evet, şimdi hazırım. Dersimize geçelim. Şimdi öncelikle kloş etek dediğimiz şey aslında daire etek. Eteği yere serdiğimizde bir daireden oluşuyor eteğimiz. Etek ucu şöyle bir daireyi oluşturuyor ve burada da bir boşluk var. Bu da bizim belimize geçen kısım. Genelde bir yerde de bir fermuar oluyor veya fermuar yoksa burada bir lastik oluyor ve burası daha geniş bir daire oluyor. Şimdi bunun hesaplamalarını nasıl yapıyoruz? Bir sürü formül var, hesaplayabiliyorsunuz ama bence işin mantığını anlamak çok daha kıymetli. Şimdi tam kloş bir etek dikmek istiyoruz. Demek ki bizim öncelikle şurayı hesaplamamız lazım. Burası bizim belimize gelecek. Yani bir mezura alıp belimizi ölçüyoruz ve onu bir not ediyoruz. Şimdi genelde bedenler şöyle oluyor. otuz altı beden yetmiş iki santim, otuz sekiz beden yetmiş altı santim gibi gibi gidiyor. Bunlar belinizin en dar kısmı değil, eteğin oturduğu nokta oluyor. O yüzden yetmiş iki santim. Şimdi mesela onunla başlayalım. yetmiş iki santim bel ölçüsü var. Bu içerideki daireden bahsediyoruz. Bu içerideki dairenin çevresi bizim belimiz olacak. Şimdi çevre nasıl hesaplıyorduk? Küçüklükten bir hatırlayalım. iki pi r eşittir yetmiş iki santim. Biz buradan yarıçapı ne buluyoruz? Pi'yi üç alabilirsiniz. on iki santim olarak buluruz. Yani merkezden şöyle bir yarıçap on iki santim olur. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Biz kumaşımızı şöyle yaydığımızda bir köşeden şu yarıçapı alırız. on iki santim. Buradan da on iki santim alırız. Ve buradan bir çeyrek daire çizeriz. Kumaşın iki yönü de bizim eteğimizin uzunluğunu verir. Mesela bizim eteğimizin uzunluğu da kırk santim olsun. Burası da kırk santim olsun. Ve buradan da bir daire çizeriz. Bu içerideki daireden hep kırkar santim alırız.
Ve şu oluşturduğumuz şekil bizim eteğimizin kalıbıdır aslında. Şimdi bu çizdiğim kalıptan benim bir tam daire elde etmek için toplamda dört tane yapmam gerekiyor. Yani bu bir, değil mi? Çeyrek daire bu. Bundan dört taneye ihtiyacım var. Bu yüzden de bu kumaşı hem bu yöne hem de bu yöne katladıysam zaten açtığımda dört kat elde ederim. Veya bir kere katlarım, aynısından bir tane daha keserim. O zaman toplamda dört tane bu parçadan, yani tam daire veya tam kloş elde ederim. Peki yarı kloş istediğimde ne yapacağım? O zaman benim şeklim bu değil. Bunun yarısı olacak. Yani ben yetmiş ikiyi tam dairede değil, yine bel ölçümü sağlamam lazım burada çünkü. Yarım dairede elde edeceğim bu sefer. Ama iki pi r tam dairenin çevresi bölü iki eşittir yetmiş iki santim olacak. Yani pi r eşittir yetmiş iki, r eşittir üçe böldüğüm zaman yirmi dört santim olacak. Bunu elde etmek için ne yapacağım? Yine yarıçapları buralara koyacağım. yirmi dört santim, yirmi dört santim. Burada iç dairemi çizeceğim. Ve sonrasında eteğin uzunluğu için işte kaçsa kısa bir etek için yazıyorum. kırk santim, kırk santim. Bunu da böyle çizdim. Şimdi burada yine çeyrek daire var. Eğer yanlarını dikişli olarak istiyorsam bunu hiç kumaş katına koymam. Ayrı olarak bir parça daha çalışırım bundan. O zaman bunu iki parçada hallederim. Yani yarı kloş istediğim zaman bundan iki parça, tam kloş istediğim zaman bundan toplam dört parça elde etmem gerekir. Bu kumaş katında kesilir. Bunu iki parça olarak ayrı ayrı kesebilirsiniz. Mesela bunu da diğer köşeden kesersiniz. Bir ön, bir arka parçayla yarı kloşu halledersiniz. Yarı kloşun şöyle bir güzelliği var.
Kumaşın eni uzun etek yapmanıza yeter.
Neden? Çünkü kumaşı katlamanıza gerek yok. Kumaşımızın eni yüz elli santimdir çift en kumaşlarda. O zaman tabii belli bir bedene kadar konuşuyorum. Kumaşı hiç katlamadık. Direkt yaydık.
Buraya iç dairemizi çizdik. Yine otuz altı beden için yirmi dört yirmi dört çizdim. Ben bunu yüz elliye kadar uzatabilirim. Yani ben bunu yüz santim alabilirim. yüz santim zaten yere kadar bir boydur. Kumaşı katlamadım yalnız burada. Katlanmadı. Buradan da yüz santim aldım. Bu şekilde parçamı oluşturabilirim. Uzun etek yapmak istiyorsanız yarı kloş çok daha mantıklı oluyor böyle gördüğünüz gibi. Peki ne kadar kumaş gider mesela yarı kloş ve tam boy bir eteğe? yüz yirmi beş. Bundan bir tane daha gelecek. Yani iki buçuk metre gibi bir kumaşla tam boy bir yarı kloş etek çıkarabilirsiniz. Aynı şekilde çeyrek daireyi de bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey dairenin çevresinin iki pi r olduğunu bilmek ve sonuçta elde edeceğiniz şeklin tam daire mi, yarım daire mi, çeyrek daire mi olduğuna karar vermek. O zaman bu hesaplamayı çok rahat siz de yapabilirsiniz. Umarım anlamışsınızdır. Hemen videoya geçelim.
Terikoton tarzı koton polyester karışımlı bir kumaşım var. Onu yayıyorum ama bu sefer enine değil boyuna katladım kumaşımı. Videonun başında da anlattığım gibi yarı çap ölçüm olan yirmi dört santimleri ölçmeye başlıyorum ve buradan bir çeyrek daire oluşturacağım. Bu çizdiğim çeyrek daire şeklindeki yay eteğin belini oluşturacak. Bu sefer belden doksan santim etek boyu alıyorum ve etek ucunu oluşturuyorum. Aynı şekilde diğer yönde de işaretlemelerimi yapıyorum. Böylece ön ve arka parçalarım oluşmuş olacak. Kesimi rahat yapabilmek için ben bu şekilde katlayarak çalışıyorum. Böylece etek uçları simetrik oluyor. Belde normalden daha geniş değil, biraz daha dar kesmenizi tavsiye ederim. Çünkü genişletmek kolay ama daraltmak zor olacaktır bel kısmında. Bu arada sadece bir tarafta kumaş katı var. Böylece ön ve arka parçanın yanlarında dikişler olacak. Bu arada burada gözükmüyor ama arka parçanın ortası da dikişli, yani arka parça iki parçadan oluşuyor. Kalan kumaşların üzerine elimi koyup bir de cep parçası çiziyorum. Toplamda dört tane cep parçası kesiyorum. Bir de bel bandına ihtiyacım var. Benim kumaşım kareli olduğu için ben verev olarak kestim. Orada bir hoşluk görmek istedim verev şekilde. Ama kumaşı verev kestiğiniz zaman çok esneyeceği için mutlaka arkasına tela ütülemeyi unutmayın. Ön ve arka bel bantlarını da bel ölçüsüne göre ayarlıyorum ve kesiyorum.
Etekte cep gelecek yerleri belirlemek için çok basitçe şöyle ikiye katlayıp dört parmak kadar işaretliyorum ve buraya bir çıt atıyorum. Buraya cepler gelecek. Ve öncelikle cepleri yerlerine iğneleyip dikerek işe başlıyorum. Dikişte de önce cepleri yerine dikiyorum. Sonrasında tüm yan dikişe ve ceplere overlock çekiyorum. Ve dikiş payını cebe doğru yatırıp üstten bir dikiş çekiyorum. Böylece cepler dışarı çıkmayacak. Bel bantlarının arkasına tela ütülüyorum. Normalde de zaten bel bantlarının daha sert durmasını bekleriz ama verev olduğu için bu işlem çok daha önemli. Cepleri eklediğim ön ve arka parçaları üst üste koyup yan dikişleri çekeceğim. Dikişe belden başlayıp cep torbalarını devam edip sonrasında da bütün yan dikişleri kapatarak bitiriyorum. Bel bantlarının da ön ve arka parçalarını birleştirmiştim. Bunları eteğin bel kısmına iğneliyorum ve bel bandını takıyorum. Ben ince bir bel bandı görmek istediğim için beş santim eninde kesmiştim. Siz daha kalın da kullanabilirsiniz. Şimdi sıra geldi arka ortaya fermuarı takmaya. Aslında fermuar dikimini daha önce pantolon videomda anlatmıştım. Burada tekrar göreceksiniz. Aynı şekilde yapacağım. Fermuarı yerine iğneledikten sonra normal ayakla, çok da fermuarın diş kısmına girmeden dıştan sadece fermuarı sabitlemek için bir dikiş çekiyorum öncelikle. Sonra fermuar ayağıyla değiştiriyorum ve fermuar dişlerinin tam dibinden bir dikiş çekiyorum. Burada fermuar dişlerini dikmemeye özen gösterin. Fermuarım uzun geldiği için ben kısaltacağım. Bunun için zikzak dikişle dikiyorum öncelikle, sonra da altından kesiyorum. Böylece fermuar atmayacak, açılmayacak. Ve fermuardan sonra kalan arka orta dikişi dikerek kapatıyorum. Fermuar başlangıcıyla beraber tüm bel bandını içeriye doğru katlayıp tümüyle iğneliyorum. Ve üzerinden bir makine dikişi çekiyorum. Etek ucu için önce overlock geçiyorum. Ondan sonra da tek ince bir kat kıvırıp makine çekiyorum. Kloş eteklerde böyle ince katlamalı etek dikişleri çok daha iyi sonuç veriyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.